Arkadaşlar merhabalar. Çok güzel bir bilgiyle karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki daha önce bir aile ve kişi üzerinde yozlaşmayı, değişimi anlatan eserleri söylemiştik. Yine aynı bu şekilde bir tabloyla, bu şekilde bir notla karşınıza gelmiştim. Bu sefer buna benzer bir bilgiyle karşınızdayım. Bu seferki bilgimiz şu. Mütareke döneminde İstanbul'da ortaya çıkan ahlaki çöküntüyü anlatan eserler arkadaşlar. Mütareke dediğimiz şey milli mücadele dönemi diyebilirsiniz arkadaşlar. Milli mücadele döneminde, yani mütareke döneminde İstanbul'undaki ahlaki çöküntüyü anlatan romanlara bakacağız. Arkadaşlar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun yazdığı Sodom ve Gomorre ile Kiralık Konak. Bunun dışında Refik Halit Karay'ın yazdığı İstanbul'un İç Yüzü ve son olarak Cumhuriyet döneminde Peyami Safa'nın yazdığı Sözde Kızlar. Arkadaşlar, eserlere geçmeden önce şöyle sanatçılarımızın dönemlerini hatırlayalım. Yakup Kadri ile Refik Halit Milli Edebiyat döneminin önemli sanatçılarıydı. Roman ve hikayede aklımıza gelecek ilk kişilerden ikisi. Daha başka kimler vardı mesela? Halide Edip vardı, Reşat Nuri vardı Milli Edebiyat döneminde. Peyami Safa Cumhuriyet döneminde arkadaşlarım, ama daha çok ne diyeceğiz? Bireyin iç dünyasını esas alan romanlarda, eserlerde karşımıza geliyordu. Bireyin iç dünyası deyince aklımıza Peyami Safa gelir, Tarık Buğra gelir arkadaşlarım, Samiha Ayverdi gelir. Arkadaşlar şimdi ise eserlerin içeriğinden bir bahsedelim. Sodom ve Gomorre'nin içeriği aslında arkadaşlar Leyla ve Necdet denen karakterlerle ortaya konur ve oluşturulur. Necdet, Leyla. Leyla burada iyi karakter olmayacaktır. Hatta şöyle söyleyeyim, romandaki tek iyi karakter Necdet'tir arkadaşlar. Tek iyi karakter Necdet'tir. Necdet tamamıyla vatan savunmasına kendini adamış bir kişidir, ideal bir kişidir. Kiralık Konak'a geçelim. Kiralık Konak daha önceki videolarımızda da anlatmıştık, hatırlarsınız arkadaşlar. Burada kim vardı? Naim Efendi vardı. Naim Efendi vardı. Tabii başkaları da vardı mesela. Kimdi? Sakine vardı. Servet Bey vardı arkadaşlarım. Hızlıca söyleyecek olursak. Sonrasında İstanbul'un İç Yüzü. İstanbul'un İç Yüzü Refik Halit Karay burada karakterlerden arkadaşlar İsmet ön plandayken bunun dışında arkadaşlar Fikri Paşa ve arkadaşlarım Kani denen kişiler etrafında romanını oluşturmuştur. İsmet ve Fikri Paşa. Son olarak Sözde Kızlar. Sözde Kızlar'da arkadaşlarım karakter olarak Mebrure denen bir karakterimiz olacak. Mebrure ve bunun dışında arkadaşlarım Behiç, Belma ve Nazmiye Hanım gibi çokça kadrosu geniş bir roman olarak karşımıza gelecektir. Şöyle diyeceğiz. Yakup Kadri, Refik Halit ve Peyami Safa.
Bu eserlerinde İstanbul'un arkadaşlarım ahlaki çöküntüsünü anlatacak diyeceğiz ve konumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel olmuştur. Görüşmek üzere.